Bu mevsimler hepten yalancı baba. Sonra hep kar yağıyor. Sonra hep kızıl kıyamet. Senin saçlarına kar yağmaz mı hiç? Senin bıyıkların donmaz mı hiç tipilerde? Sen üşümez misin baba? Sen üşürsen ben ağlamaz mıyım? Ayaklarına kapanayım. Bu karda kışta yol tutma. Baba, ne olur gitme. Gitme. Baba bak, vallahi masallarım kahramansız kalıyor. Zambaklarım soluyor. Zümrüt kanatlı kuşlarım ölüyor. Baba, ben bu saklambaç oyununu hiç sevmiyorum. Sağım solum sobe. Nereye saklanıyorsun böyle? Seni hiçbir yerde bulamıyorum baba. Kurbanın olayım. Bana bu oyunu oynatma. Baba ne olur gitme. Gitme. Neden en çok sen gidiyorsun? Neden en çok ben seni özlüyorum? Baba, görmüyor musun? Bulutlar çok karanlık. Ceketin ıslanır, ayakkabın su çeker. Ve sen de beni özlersin sırılsıklam. Baba, vakit akşam, gel inat etme. Baba, ne olur gitme.
Baba, sen gidiyorken ben hiçbir şey anlamıyorum. Göklerden çağrılmak ne demek? Yeni bir dünyaya doğrulmak da ne? Baba, bulutlara binmek ne? Gökkuşağının altından eğilip geçmek, kanatlı atlar ne demek baba? Dizlerine kapanayım, beni itme. Baba, ne olur gitme, gitme. Baba, senin aldığın bu pantolonun bir gün yırtılır. Bu ceketin rengi solar. Bu ayakkabı delinir, biliyorum. Sonra ne olur baba? Bir daha bu gözlerim hiçbir zaman böyle bakmaz. Hiçbir zaman büyüyemem ben sensiz. Baba, bu film başlamadan bitmiştir. Bunu unutma. Baba ne olur gitme. Baba, beni unutma. Unutma.